Merhaba güzel insanlar, ben Atılay Keskin. Bugün sizlerle üçgende alan konusunu sohbetini yapmak istiyorum diyelim. Şöyle ki alan bir ihtiyaç arkadaşlar. Günlük hayatta yani hepimiz birbirimize soruyoruz aslında. Aa, ev mi aldın? Evin kaç metrekare? Yeni eve mi çıktın? Kaç metrekare gibi. Arsalarda konuşuyoruz alanın ne kadar olduğunu. Veya e, alandan bahsetmeyelim, birimleri hep konuşuyoruz. Hava kaç derece? otuz derece. Bizim için bir anlamı var. O hava sıcakmış diyoruz. Veya boyun kaç? bir seksen. O uzunmuşsun diyoruz değil mi? Yani biz birimleri günlük hayatta sıklıkla kullanıyoruz. Birimler bizim için oldukça önemli. Alan da günlük hayatta kullandığımız birimlerden bir tanesi. Peki sıkıntı ne? Bence sıkıntı şu. Biz genelde bir şey yapacaksak, bir şey konuşacaksak hep bir dikdörtgen alanından bahsederiz. Yani sonuçta genelde bu bir oda olur. Evimizin odası gibi düşünelim bunu. Bakın şöyle. Dikliklerin her birini gösterelim. A, B, C, D olsun. Her bir köşe bizim için önemli. Şöyle C köşesi ve D köşesi. Görmüş olduğunuz gibi bu dikdörtgen. Nasıl bir dikdörtgen? Örnek veriyorum, bunun bir oda olduğunu düşünelim. Bir kenarı veya artık iki duvar arası mesafe nasıl yapıyorsanız üç metre kadar olsun. A B uzunluğu da uzun kenarı da yedi metre olsun. Şöyle büyükçe bir oda olsun. Hatta salon bile olabilir bu. Güzel olur. Tamam. Şimdi biz bunun alanını hesaplarken alanını hesaplarken biz bunu üç ile yediyi çarparız. Aslında üç metre ile yedi metreyi çarparız ve ne elde ederiz? yirmi bir elde ederiz. M çarpı B'den de M kare gelir. yirmi bir metrekare evimiz var deriz. Salonumuz var deriz. Artık neresi varsa bizim için ne önemliyse. Tamam. Ama şimdi biz bunu neden yapıyoruz? Açıkçası bu tanımdan geliyor. Yani üç ile yediyi çarpma fikri bir tanımdan geliyor. Ama ben çok tanımlardan hani bir sebebini ararım. Acaba derim bu tanımın sebebi ne? Siz de sebep sorgulayın mutlaka. Bence sebebi şu. Kendi fikrim bu. Ben kafamda böyle tutuyorum bunu. Sonuçta bu üç metrelerden sürgü gibi çektiğimizi düşünseniz. Yani üç metreyi tutuyorum ve bu tarafa doğru çekiyorum. Okla gösterdiğim tarafa çekiyorum. Çektim, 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 çektim. E bir de bunun altında bir tane, bakın şimdi. üç metrelik bu duvar var ya, D A diyelim artık. Bir tane boya sürdüğümü düşünün. Bu boyayı böyle sürgüyle sağa doğru çekiyorum. C B'ye kadar çekiyorum. Ben bu üç metrelik boyayı ne kadar çektim? yedi metre boyunca çektim. Bu sebeple üç metre çarpı yedi metreden yirmi bir metrekare bana tanım olarak mantıklı geliyor. Yani gayet güzel geliyor. İnşallah sizlere de güzel gelir. Aklınızda böyle kalır. Tamam.
Dikdörtgenin alanı sayesinde diğer her şeyin alanını buluyoruz. Bak bunu unutmayın. Dikdörtgenin alanı sayesinde biz diğer her şeyin alanını buluyoruz. Neyin alanı? Üçgen mi? Tamam, üçgenin alanı dikdörtgenin alanından gelir. Yamuk alanı mı? Dikdörtgenin alanından gelir. Altıgenin alanı mı? Evet, dikdörtgenin alanından gelir. Dairenin alanı mı? Evet, dikdörtgen alanından gelir. İleride integral diye bir konu göreceksiniz veya belki de görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Ee, integralde de mesela alanlar Riemann toplamı dediğimiz dikdörtgenlerin toplamıyla bulunuyor. Çok garip bir bölgenin alanını arıyorsanız siz bu bölgenin alanı, yani nasıl bulacağız ki bunun alanını, değil mi? Çok garip oldu. Ee, Casper'a benzedi aslında, bence güzel. Şöyle yapsak olmuyor mu? Olmuyormuş. Kötü oldu. Şimdi biz buranın alanını bulmaya çalıştığımızı düşünün. Bak, dikdörtgenler çizersin. Küçük parçalar kalır ama bir şekilde oranın alanına yakın bir şey bulmaya çalışırsın. Bunların hepsi zaten integral mantığıdır. Ama bir alanı bulmanın en kolay yolu dikdörtgenin alanını bulmaktır. Şimdi bu felsefeyle yola çıkalım. Demek ki bir alanı bulmanın en kolay yolu neymiş? Dikdörtgenin alanını bulmakmış. Tamam. Bu felsefeyle yola çıkalım ve şunu diyelim biz. Acaba üçgenin alanını dikdörtgen yardımıyla bulabiliyor muyuz? Bakın şimdi yapıyoruz. Bir üçgen hayal edelim. Şöyle çirkin. Üçgenin güzeli olmaz zaten. Olur mu? Belki olur. İlerleyen zamanlarda konuşuruz. Şimdi bir A B C üçgenimiz olsun bizim. Acaba biz bu A B C üçgenini alanını bulabilir miyiz? Veya bulabilirsek nasıl buluruz? Unutmayın. Felsefe neydi? Dikdörtgen alanı. O zaman ben şimdi bir dikdörtgen alanı tasarlamaya çalışacağım kendim. Lütfen şekle iyi bakın. Şöyle bir tık daha kalınlaştırıyorum. C'den geçecek şekilde A B'ye paralel. C'den geçecek şekilde A B'ye paralel bir çizgi çekiyorum. Çok paralel olmadı. Birazcık daha düzeltelim. Son son olduğu kadar. Tamam. Şimdi bakın. Bunların ikisi birbirine paralel. Tabi bu çizgi sonsuza gidebilir. Bu çizginin böyle sağda solda kesin net bir durduğu yer yok. Tamam. Şimdi A'dan ve B'den bu çizgiye dikler çekelim. Bakın çektik. Bizim karşımıza bir dikdörtgen geldi. Çünkü paralel olduğu için arkadaşlar bunlar hem A açısı dik olur hem de zaten biz dik çektiğimizi söylemiştik. Bu sebeple ikisi de dik olacaktır. Tamam. Şimdi bu dikdörtgenin alanını nasıl buluyoruz? Biz buraya H harfi diyelim. H burada genelde İngilizce olan high, yani yükseklikten gelir. Tamam. Yüksek demek. Şimdi burada bir dikdörtgen oluştu. E, A B'nin uzunluğuna da A diyelim veya C diyelim. Genelde C köşesinin karşısında C küçük C ile kenar belirtilir. Ama hiçbir önemi yok. İstiyorsanız çiçek çizin buraya.
Sonuçta o bir uzunluk temsil ediyor. Yani ne olduğunu anlarsak eğer hepimiz ne harf verdiğinizin bir önemi yoktur. Şimdi devam ettim. Dikdörtgen alanı nasıl bulunuyor ona gelelim. Yazıyorum buraya dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı biliyoruz ki sol taraftaki örneği unutmayalım. H çarpı C sayesinde bulunuyor. E şimdi acaba üçgen alanı nasıl bulacağız? Üçgen alanı bulabilmek için de beyaz kalemimi aldım. Şöyle bir dik çekiyorum C'den. Farkındaysanız burası da H kadar olur. Tamam mı? Aa, burada üç tane dikdörtgen oluştu. üç tane dikdörtgen oluştu. Şöyle kırmızıyla gösteriyorum. Bir tanesi bu dikdörtgen. Baktınız. Bir tanesi bu dikdörtgen. Baktınız. Ve bu iki dikdörtgenin toplamıyla büyük dikdörtgen oluşur. üç tane dikdörtgenimiz var diyebiliriz. Tamam. Şimdi burada alanlara dikkat edelim. Buranın alanı A ise buranın alanı A'dır. Buranın alanı S ise buranın alanı S'tir. Yani dikdörtgenin alanı ne oldu? iki tane A artı iki tane S. Burada büyük dikdörtgenden bahsediyorum arkadaşlar. Bize ne lazım? Üçgen alanı neye eşit? A artı S'ye eşit. O zaman ben buraya yazıyorum. Üçgenin alanı. Üçgenin alanı. O da A artı S kadar. A artı S kadar. E, iki A artı iki S'nin H çarpı C olduğunu bildiğim için o zaman A artı S bunun yarısı olur. Yani H çarpı C bölü iki olur. En temel haliyle taban çarpı o tabana ait olan yükseklik H taban diyelim ona. Çünkü bunu bir ev gibi düşünün. Yukarıdaki A B C üçgenine tekrar bakıyoruz. Şöyle bunu bir ev gibi düşünün. Bu evin zemininin tavanından yüksekliği H kadardır. Ve burada tavanın nerede olduğunun açıkçası çok bir önemi yoktur. Tamam. Devam ettim. Taban çarpı H taban bölü iki ile, yani taban çarpı yükseklik bölü iki ile demek ki ben üçgenin alanını bulabiliyorum. Okey. Şimdi burada C noktası sabit mi? Üçgen dik üçgen mi? Yoksa işte dik üçgense başka bir şey yapıyor muyuz? Üçgen geniş açılı mı? Lütfen böyle e, konuyu daha da özelleştirip ezber, ezbere götüren şeyleri kafamızda yer etmeyelim. Neden? C noktasına bakın. Lütfen herkes yukarıdaki C noktasına baksın. Bak ben bunu buraya alsam. Bak gördün mü? Bak nereye aldım. Veya C noktasını şuraya bir yere alsam. Nereye alırsam alayım artık. O benim kendi hayal dünyama kalıyor. Bak burada gösteriyorum. Hadi C noktasını birazcık daha.
C noktasını birazcık daha sağa alalım veya sola alalım, artık nereye almak istiyorsak. Sarıyla çizmişiz üçgenimizi. Hadi ben gittim C noktasını buraya aldım. Veya birazcık daha sola aldım. Yani burada demek istediğim C noktasının yerinin bir önemi yok. C noktası bu çizgi boyunca var olduğu sürece C noktasının önemi kalmayacak. Çünkü neden? Sürekli yerden yükseklik H kadar olacak. Bakın gösteriyorum. Böyle gittiğini düşünün bunun. Tabi buradan geçiyor. Öyle olmasın. Çizim ne olursa olsun. İnsan eliyle çiziyoruz tabii ki. Birazcık daha zor oluyor. Siz de elle çizeceksiniz bunun tekrarını yaparken. Sonuçta ne olursa olsun eğer zemininiz şurasının A olduğunu, şurasının B olduğunu düşünürsek, eğer zemininiz A B ise yüksekliğiniz hep H. Yani C noktası burada mı? Bakıyoruz. E tamam. E bu üçgen alanı da sonuçta H çarpı A B. Yani bak taban, az önce buna C demiştik ya, bölü iki. E C noktası çok sağda olsun. E burada ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü sonuçta yine taban burada. E, evin yüksekliği yine, bakın evin yerden yüksekliği burada. Çatının yüksekliğini düşünün. Çatının sivri yerinin yerden yüksekliğini düşünüyoruz. E yine H kadar. Yine o formülümüze çıkmış olacağız. Tabii ki üçgende alanın, üçgende alanın birden fazla bulunma metodu var. Bu en temeliydi. Bir sonraki dersimizde sinüs teoremi, bir sonraki dersimizde Heron formülü ve bir sonraki dersimizde olur da karşımıza gelirse çok özel durumlarda üçgenin alanı nasıl bulunabilir bundan bahsedeceğiz. Dikkat edin kendinize.